Ankara Sincan Motorlu Araç Satıcıları Derneği Başkanı Gökhan Çalışkan, ikinci el araç fiyatlarında yüzde on beş dolayında artış beklendiğini söyledi. Arz talep dengesizliğinin ikinci el fiyatlarının yükselmesine yol açtığını vurguladı. Geçen sene ile bu sene arasındaki fiyatlardan müşterilerin çok rahatsız olduğunu vurgulayan Çalışkan şunları söyledi. Geçtiğimiz dönemlerde Ticaret Bakanlığı bir yönetmelik yayınladı. Yayınlanan yönetmelikte sektörü düzenlemek, toparlamak adına yapılan bu çalışmalar piyasadaki beklentileri karşılamadı. altı ay altı bin kilometrede satış yasağı bizi töhmet altında bıraktı. Bayilere gittiğimizde sıfır araç alamıyoruz. Firmalar bize ikinci el ticareti yaptığımız için sıfır araç satmıyor. Bunun algısı nedense bizler üzerinden yönetiliyor. Diledikleri gibi satabiliyor. İkinci el satış yapan firmalar ise sıfır araç satışı yapamıyor. Önümüzdeki dönemde fiyatların yüzde on beş dolayında artmasını bekliyoruz. Tüketicilerimizin galeri ziyaret ettiğinde karşılaştığımız en büyük sorunlardan biri fiyatların yüksekliğinden şikayet oluyor. Geçen sene ile bu sene arasındaki fiyatlardan müşterimiz rahatsız ama bu rahatsızlığın sebebi motorlu araç satışları değil. Şu anda ortalama segmentte bir araç sahip olmak için dört yüz bin T L ile bir milyon iki yüz elli bin T L arasında bir bütçeye sahip olmak gerekiyor. İkinci el fiyatlarının yükselmesindeki en büyük sebeplerden biri de arz talep dengesizliği. Vatandaşlarımızın şu an bayilerde sıfır araç almak için gittiklerinde talepleri karşılanamıyor. Vatandaş da çözümü ikinci el araçta arıyor. Talebin bu kadar yoğun olması fiyatların da gerektiğinden daha yükselmesine sebep oluyor. Bu da arz talep dengesizliğinden.